Ne olması
Hakkınız kime haram olsun efendim?
bu devleti yönetenlere. Kusura bakmayın. Ben de asker kızıyım. Çok şeyler gördüm ama böyle bir devir yaşamadım.
Ben de asker kızıyım bu arada.
73 yaşındayım. Birçok şeyler gördüm. Ama insanlarımızın bu kadar mutsuz, bu kadar sevgisiz olduğu bir devreyi görmedim.
Aslında eskiden durum daha kötüydü işte ya kuyrukları falan.
Daha kötüydü ama bir sevgi vardı. Artık hiçbir şey kalmadı. Bilhassa gençlere çok üzülüyorum. Benim kızım ve damadım Boğaziçi birincisi Türkiye'de 3 çocuğunu okutamadı. Ve yurt dışına kaçmak durumunda kaldı. 3 sene oturdular ve şu an tabii ki Almanca, İngilizce, Fransızca şeyleri mükemmel. Bunu yapmak çok acı bir şey.
Anlıyorum.
Biz yani asker kızıyız, vatanımızı çok seviyoruz. Bu kadar emek verilen evlatlarımız niye yurt dışına gitsin?
Zaten ülkemizin en büyük problemi değil mi? Hak etmeyen insanların hak etmedikleri yerlerde oturması.
Ve düşünebiliyor musunuz? Benim ailem havacı. Bugün pilot sektöründe birçok pilotumuz yurt dışında görev alıyor. Türkiye'yi nasıl savunacağız biz? Nasıl ilerleteceğiz Türkiye'yi?
Gerçekten çok güzel noktalara değindiniz efendim.
Ben hakikaten çok üzülüyorum. Torunlarım adına üzülüyorum. Ben güzel yaşadım. İhtilallerle, şunlarla, bunlarla yaşasam da böyle bir yokluk, böyle bir acizlik, böyle bir yani hayat standardı görmedim. Yani düşünebiliyor musunuz? Türk milletini 5 yaşındaki çocuk dolarla hesap yapıyor. Buna üzülmez misiniz?
Tabii ki üzülüyorum.
Yani niçin kendi paramız değil de dolar?
Peki size şöyle bir şey sorayım. Biliyor musunuz bilmiyorum ama Instagram Türkiye'de erişimi...
Kapatıldı.
Evet.
Daha birçok şey kapatılacak. Bu baştan insanların sosyal hayatını ve iletişimlerini kesmek, birlikte olmalarını istemiyorlar. Buna birçok kılıflar şey yapıyorlar, sokuyorlar. Ama bu insan hakları için çok ayıp.
Peki bu olay sizin jenerasyonunuzda olsaydı tepki nasıl olurdu?
Çok büyük tepki olurdu ve böyle bir şey olmazdı. Bizim zamanımızdaki iktidarlar birbirlerinden anlaşamasalar da bir masaya başında oturduklarında birçok şeyi Türkiye'ye faydalı şekle sokuyorlardı.
Efendim çok teşekkür ediyorum güzel konuşmalarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım.
Estağfurullah.
Allah hepimize yardım etsin, bilhassa gençlere.
Amin. Çok teşekkür ediyorum.
Çok üzülüyorum ama yapacak bir şey yok. Ben yaşlıyım çünkü.
Aa, hayır.
Bir tek üzülmek geliyor elimden.
Çok güzel, çok dinç bir hanımefendisiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah uzun ömürler versin inşallah size.
Bana bu fırsatı verdiğiniz için de çok teşekkür ederim. İçim dolu.
Çok sağ olun.
Türkiye'yi çok seviyorum, vatanımı çok seviyorum. Bütün dünyayı gezdim. İstanbul gibi, Türkiye gibi yer yok. Lütfen gençler sahip çıksın.
Hakkınız kime haram olsun?
3Y'ye nasıl söyleyeyim size, yasakları, yolsuzluğa bir tane daha vardı. Onlarla mücadele etmeyenlere.
Diğeri nedir?
Yolsuzluk, yasaklar, diğer Y neydi ya? Bir an unuttum vallahi heyecandan.
Liyakatsizlik. <laughs>
<laughs> Y ne? Liyakatsizlik zaten ülkenin temel sorunu.
Evet.
Yani işi bilmeyene verdiğin zaman olmaz bu işler. Hayvanat bahçesi müdüründen TÜBİTAK'a atama yapamazsın.
Sizin jenerasyonunuzda erkeklerin lazer epilasyona gitmesi çok yaygın bir şey değildi.
Hı hı.
Farklı bir konuya geçiş yaptık şu anda.
Tabii.
Şu anki erkeklerin lazer epilasyona gitmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bakım güzel bir şey ya.
Kadınlar diyorlar ki güzellik merkezlerine artık erkekler doldurdular, bize sıra gelmiyor diyorlar.
Var bir yoğunluk var ama tabii bakım güzel bir şey. Kişisel bakım güzel bir şey.
Az önce birisi dedi ki eril enerjiyi düşürüyor. Gerçekten düşürüyor mu?
Yok, düşürmez.
Daha cillop gibi <laughs> oluyor.
Asla düşürmez. Yok yok, düşürmez. Öyle bir şey yok. Bilimsel bir karşılığı yok bunun, açıklaması yok.
Kim nasıl mutluysa öyle yapsın diyorsunuz.
Saygı duymak lazım. İnsanların görünüşüne, her şeyine saygı duymak lazım.
Peki şöyle söyleyeyim. Şu anki gençler birbirlerine hikayeden ateş atıyorlar birbirlerini beğendikleri zaman. Sizin döneminizde bu işler nasıldı? Bir hanımefendiyi beğendiğinizde ona bu sevginizi nasıl belli ederdiniz?
Vallahi zor bir soru. Bizim dönemimizde internet yoktu zaten.
Evet.
Yani aracı kullanıyorduk.
Nasıl yani?
Başka bir arkadaşımızı <laughs> kullanıyorduk yani.
Mektup gönderiyor muydunuz?
Mektup tabii yani mektubu göndereceğimiz kişiye yani yardımcı oluyorduk.
O mektupları saklıyor musunuz hala?
Yok, evlendikten sonra hepsi çöp oldu gitti.
Şu an okusaydınız utanır mıydınız?
Yani evet, zor. Bunu hanım izlemeyecek inşallah.
Yok, yani sonuçta evlendikten sonra hepsini yırtıp atmanız zaten eşinize olan aşkınızı gösteriyor.
Ya bir anlam kesinlikle bir anlam ifade etmiyor ama o yazdıklarını ben kendim bazen düşünüyorum nasıl yazmışım diye. O anki duygular, düşünceler işte.
Evet, çok...
Valla benim oğlumun dediği gibi yolsuzluğa, haksızlığa, o birileri yer birileri bakarken işte orada hak çok ağır gelir. Onu da biz helal etmiyoruz zaten.
Hı hı.
Çünkü ben kendim kiracıyım, eşimden emekliyim. 8 bin lira maaş alıyorum, 5500 lira kira ödüyorum. Ve eski kiracı olduğum için.
Evet.
Kasım'da bir kira gelecek, %65 biliyorsunuz. Şey yaptılar, kira, ev sahibi koyacak.
Hı hı. Evet.
Çıkarabilir miyim?
Siz hiç göstermiyorsunuz bu arada maşallah.
70 yaşındayım. <laughs> 70 yaşındayım ve hala günübirlik bazen part-time gidip çalışıyorum.
Hı hı. Hala esnaflık yapıyorsunuz.
Tabii esnaflık değil, bir yeğenimin yanında oranın gözlemesini yapıyorum.
Ha, ellerinize sağlık.
Evet, sağ olun çok.
Ama dediğiniz gibi tabii ki sizin yaşınızdaki bir hanımefendi rahat.
Benim evde oturmam gerekiyordu şu an. Torun bakmam gerekiyordu.
Aynen öyle.
Ne bileyim çocuklarıma bir şeyler yapmam gerekiyordu ama olmuyor.
Olmuyor.
Umuyorum ki kalan hayatınız geçmiş hayatınızdan daha güzel geçer.
İnşallah, inşallah, inşallah. Ama bu sistemle bile zor geçer.
Sizin döneminizde aşklar nasıldı? Erkekler nasıl size olan ilgilerini belli ediyorlardı?
Biz şöyle söyleyeyim, ben çok küçük yaşta evlendim. Küçük gelinlerdenim ben.
Kaç yaşında evlendiniz?
13 yaşında evlendim.
13.
13 yaşında evlendim. Dayımın oğluyla evlendim.
Görücü usulü mü evlendiniz?
Görücü usulü evlendim. Dayım beğendi, aldı beni. Onu söyleyeyim.
Peki çocuk gelin olmak nasıl bir duygu? O an nasıl hisler yaşadınız?
Çok kötü. Çok kötü. Çok sıkıntı yaşadım. Eşim de benden bir yaş büyüktü.
Aa.
Çok çocuk yaşta evlendik biz ama. Ha, pişman mıyım? Eşimden asla pişman değilim. Evliliğimden pişman değilim ama bugünkü aklım olsa o yaşta asla evlenmezdim ve ben 5 tane 4 tane çocuk evlendirdim. Çocuklarıma asla 25 yaşından önce bana sevgiliden dahi söz etmeyin. Öyle bir yasak koydum. Öyle bir yasak koydum ki o yaşlarda evlendiler.
Evet.
Onun için ona izin vermedim. Çocuk gelin olmak zor bir şeydir. Hiçbir şey bilmiyorsun. Ben kına gecem yapılırken benim elimde kına, ben seksek oynuyordum sokakta.
13 yaş yani.
Yani çocuk.
Küçücük çocuk.
Evet, o dönemlerde öyleydi ama şimdi tabii ki farklı. Şimdi internet çağında yaşıyor insanlar. Her şey çok güzel. Ben de onlarla birlikte her şeyi öğreniyorum. Hala öğreniyorum. <laughs>
Öğrenmek hayatın tamamını kapsayan bir süreç.
Aynen öyle, aynen öyle.
Çok teşekkür ediyorum.
Onun için ben teşekkür ederim.
Var sözümüze devam edin lütfen.
Yok, çok fazla söyleyecek bir şey yok. Evet, çok sıkıntılar yaşadık. Zamanda eşimle beraber de çok sıkıntılar yaşadık. Çok güzel şeyler de yaşadık. Bugün buradayım ama eşimi kaybettim.
Allah mekanı cennet etsin.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. 2 yıl oldu eşimi kaybettim. Onun için çok üzgünüm. Keşke yaşıyor olsa her sıkıntısına razıydım. Ama kader buraya kadarmış. Böyle bir yaşantımız oldu. Çok şükür sağlıklıyız en azından. Büyük bir rahatsızlık geçirdim ama sağlıklıyım, yaşıyorum.
Geçmiş olsun inşallah.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Umarım iyi olursunuz.
İyi oldum, bitti çok şükür. 9. yılımdayım. <laughs> 9. yılımdayım. Tamamen bitirdim. Hastalık hastalık kalmadı, Allah'a şükürler olsun.
Çok sevindim efendim.
Çok teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın.
Siz de çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Bir emekli olarak Çeşme'de geçinmekte zorlanıyor musunuz?
Yazık yani. En aşağı 15'ten 30 milyona kadar en normal evler kirası.
Hı hı. Eviniz kira mı?
Kira.
Siz aslen nerelisiniz?
Ankaralıyım.
Başka var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Yok, teşekkür ederim. Yani bu ülkenin de düzeleceğini sanmıyorum ama Suriyelileri de Türkiye'den çıkartmadığı sürece kimse de bir şey vereceğini tahmin etmiyorum.
Mültecilerden yakınıyor.
Mülteciler, evet. Mültecilere gitmesi lazım. Çünkü
Niçin? Din kardeşimiz diyorlar.
ya din kardeşimiz de tamam da iyi de bu, hepsi birden gelmek Çünkü biz çoluğu çocuğu yapamıyoruz ki. Çoluğumuz çocuğumuz evlenemiyor ki. 30 yaşına geliyor, 40 yaşına geliyor, evlenemiyor. Bir maaşlar, şey maaş demişsin. Ekonomi çok zor. Eşyalar almaya kalksan, düğünü yapmaya kalksan, o evini neyle geçindirecek? O 20 milyon mı geçirecek? 17 milyon mı geçirecek evini?
Size bir şey sormak istiyorum. Biliyor musunuz bilmiyorum ama Instagram Türkiye'de erişime kapatıldı. Haberiniz var mıydı bu olaydan?
Ama onda insanlarımız çok aşırı yapıyor.
Ne yapıyorlar?
Yani dalgalandırıyorlar ortayı. O da iyi bir şey değil yani.
Sizin dönem, siz memnun musunuz kapatılmasından?
Memnunum. Niye memnunum? Çünkü çoluğumuz çocuğumuz kalmadı ki, gençlik kalmadı ki. Yani evlenecek bekarlarımız, kızlarımız hiç evlenmiyor ki. Onlara göre birbirlerine evlenmiyor.
Instagram'dan dolayı mı?
Ya hiçbir, yani onların hepsinden dolayı.
Tüm sosyal medya aşkı mı öldürdü?
Yani öldürdü. Yani evliliği de öldürdü. Aşkı bırak. Sen bana imreniyorsun, ben sana imreniyorum. O ona imreniyor, o ona imreniyor.
Anlıyorum.
Ya.
Sizin döneminizdeki aşklar nasıldı?
Bizim dönemimizdeki görücü usulüyle de evleniyorduk.
Hı hı.
35, 38 yıldır evliyim. Daha da hala patkut gidiyor.
Şu anki erkekler bir kızı beğenince hikayesine ateş atıyor. Siz nasıl yürürdünüz mesela o zamanlar kızlara?
Kızlara öyle ateş atamazdık. Görücü usulüyle giderdik. İsterlerse konuşurduk, giderdik. Bir öyle birbirimize bağlanıp kalırdık yani.
Çok güzelmiş. Çok teşekkür ediyorum.